AK Parti Zeytinburnu ilçe merkezindeyiz. Burada bayramlaşma var. Onu sizlere aktarıyoruz.
Değerli üyeleri, sevgili kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'a hamd ediyoruz. Yine güzel bir günde, yine güzel bir zamanda bir araya geldik. Ramazan'ı kazasız belasız geçirerek, görevlerimizi yaparak bayrama ulaştık. Hani hep söylüyoruz dualarımızda, Ya Rabbi bizi Şaban ve Recep'i razı kıl ve Ramazan'a ulaşmayı nasip eyle. Biz de hep dualarımızda bunu yaptık. Daha sonra da Ramazan'a ulaştıktan sonra bayrama ulaşmayı nasip eyle dedik. 956 tane eve gönül sohbeti yapmışız. Erzak dağıtımı vesaire hariç gönül sohbeti gitmişiz. İnsanların halını hatırını sormuşuz. Durumlarını öğrenmişiz ve onlar hakkında rapor tutmuşuz ve ile göndermişiz. 30 günlük süreç içinde bu çalışmaların sadece bir tanesiydi. Yine sevgili başkanımızın gelenek olarak başlattığı ve bütün İstanbul'un ilçelerinde devam eden sokak iftarlarına aralıksız sizlerle beraber katıldık. Biz biraz sonra belediyemizin bayramlaşmasına gideceğiz. Ondan sonra da Genel Başkanımız, Başbakanımızın katılacağı Sütlüce'deki yani ilin bayramına saat 3'te katılmış olacağız. Buradan bütün teşkilatımız ve sandık başkanlarımız dahil 7-8 tane otobüsle beraber oraya gideceğiz. Ne yapacağız? Dünya lideriyle beraber inşallah bayramlaşacağız. Ben tekrar bu güzel gününüzü bizlerle paylaştığınız için hayatınızın Ramazan günü gibi geçmesini ve ömrünüzün sonunun bayram olmasını diliyor. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Allah birlik ve beraberliğimizi bozmasın. Evet, şimdi de belediye başkanımızın duygularını, düşüncelerini alalım.
İnşallah önümüzdeki günler de bayram tadında olur. Rabbim milletimizi korusun. Rabbim başbakanımıza, hükümet üyelerimize, bu memleket, bu millet ve bizim değerlerimiz için çalışan kardeşlerimize güç kuvvet versin. Sağlık, sıhhat versin. Niyetlerini düzgün eylesin ve o niyetleri inşallah gerçekleştirme noktasında onlara güç kuvvet nasip etsin.
Herkese dua ediyoruz. Zaten bizim yapacak da çok fazla bir şey yok elimizde. Bayramımız bayram olsun. Rabbim evlatlarınızın acısını yaşatmasın. İmkanı olanlar annelerini, babalarını, büyüklerini ziyaret ederse, neredelerse, hatta mezarda iseler de orada, yani kabir üzerinde ziyaret edilirse iyi olur. Bu bizim kültürümüzün, dinimizin emridir. En önemli güzelliklerimizden bir tanesidir. Hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Rabbim hepimize sağlık, sıhhat versin inşallah. Hayırlı bayramlar.
İl başkanımıza gidip başbakanımıza da bayramlaşacağız. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere çok değerli milletvekilimiz Osman Aşkın Bak'a mikrofonu veriyorum. Buyurun.
Güzel bir Ramazan geçirdik sizlerle beraber. Allah sizden razı olsun. Biz birbirimizi Allah için sevmeliyiz. Başbakanımız da bunu söylüyor. Birbirimize destek olmalıyız. Birbirimizi kucaklamalıyız. Birbirimize her zaman gülümsemeliyiz ve Allah için birbirimizi sevmeliyiz. Ben hepinizin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Ailelerinizi, büyüklerinizi sıla-i rahim yaparak veya buradalarsa ziyaret ederek güzel bir bayram geçirmenizi temenni ediyorum. Rabbim hepimiz için bu bayramı hayırlı kılsın. İslam aleminde, Müslümanlarda biliyorsunuz sıkıntılarımız var. Onlar için de Rabbim nice gelecek bayramlarda güzel günler getirsin onlar için. Dua edelim inşallah. Ve bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah razı olsun.